Kemal, bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleyebiliriz.
Şimdi bir bende bugün bir hanım efendilik, bir sakinlik, bir böyle bir asalet saçıyor etrafa. Saçlardan mı?
Kesinlikle saçlardan.
<laughs> Kemal yaptı saçlarını ya.
Kesinlikle.
Bak farkında mısın? Enerjisi değişmiş.
Bugün e, Rabia'ya bile o kadar yükselmemesinin sebebi o saç olabilir.
Çok sakindi.
Baksana çok sakin.
Çok
<laughs>
Saçta, ben sana söyleyeyim saçtan.
sakindi.
Star saç herhalde.
Tamamen.
Evet.
Baş...
<laughs>
Yani başladık geçen sezonki gibi.
Geleceğiz oraya.
Bugün odaya girdim elimde bir kaseyle.
Bir ben çıktı.
Kurayı çektim, Birben'e çıktı. Yarın da gireceğim. Bakalım şansı kim olacak. Sevdin mi saçını?
Bayıldım. Ee, yani resmen şeyde size de bahsettim. Saçımın dibi gelmişti bir ay önce yaptırmıştım ama aktı. Saçta boya ihtiyacı kalmadı. Tamam böyle şey İngiliz aktrislere falan benzedim. Aynanın karşısına geçip böyle böyle bakıyorum kendime.
Burcu Biricik.
Kavga edemedim Rabia'yla ya. Düşünün o kadar.
Kendine bakmaktan.
Bağırmak
Bir şey Dedim
<laughs>
istemedim ona çünkü.
bak saçtan yani.
Saça yakışır da. Ben sana her gün saç yapayım o zaman.
Ne kadar önemli.
<laughs>
Tabii.
Saç ne kadar önemli.
İzmir'de benim salonum varken önünden işlenerek geçermişsin hep. Bir gün acaba yaptırabilir miyim diye bak ayağına geldim.
Hep dedim ki nasıl mutlu oldum. Hep hep ya çok içimden dilemişim. Denk getirmek hem zordur.
Kalbin temizmiş.
Evet. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Rica ederim, ne demek, seve seve yapıyorum. Ee, evet. Fiyatları alayım bir başlamadan.
Ayakkabım elli lira, eteğim ve gömleğim doksan beş lira, eteğimdeki taşlar elli lira, çantam altmış lira, küpelerim beş lira.
Eteğindekileri sen işledin.
Evet, işledim, yapıştırdım, taktım, takıştırdım.
Yapıştırdın. Nereye gidiyor bu yıldız?
Ee, bu yıldız, şimdi ben e, bundan iki sene öncesi annelere ve çocuklara doğum günlerinde tütü etekler dikiyordum. Ve bunu yaparken aynı zamanda tanıtım için bazı belli yerlerde standlar açıyordum. Bugün de yine o standlarımdan birindeyim. Tütü eteklerimi tanıtıyorum.
Hmm. Şimdi konuya geldi mevzu. Siz e, üçünüzün finale kalacağınıza inanıyormuşsun.
İnanıyorum tabii ki de e, buraya...
Kemal Bey sizin arkadaşlığınıza her ne kadar inanmasa da sizin aranızda çok güçlü bir bağ varmış. Öyle ki sen veya nerede o? Nur, herhangi ikinizden biriniz kazanırsa finaldesiniz, gelmişsiniz o güne kadar. Bir de üçüncüyü de açıklamışım ben, son ikiniz kalmışsınız fantaziye göre. Ve atıyorum bir ben veya Nur şampiyon oldu demişim. Sonra kardeş al.
Yarısı senin demişsin.
Kemal Bey, biz öyle Nur'un...
Ee, yönetmenim, e, benim şurada bir yerde bir, bir şey vardı. Bir dakika. Anlat, anlat, güzel geliyor.
Biz Nur'un balkonda otururken öyle oturup ilerisini hayal etmiştik.
Ya hayali bir şeydi.
Evet.
<laughs> Hayal kurmak güzel.
Tabii ki de göremeyebiliriz, başımıza bir şey gelebilir, elenebiliriz. Ama öyle insan hep kendini hayal eder ya, öyle hayal edince <laughs> ne geliyor?
No. <laughs> Oldu.
Ayakta duracak mı bilmiyorum.
Külah mı yaptın?
Külahım.
Sen bunu benim külahıma anlat. Ben duracağım orada, külahım burada dursun. Buyurun külahımı anlat.
Oraya anlat. Anlat.
Külahım. Gerçekten biz hayal kurduk.
Benim külahım o.
Kemal Bey'in külahı, biz gerçekten hayal kurduk.
Ay sinirim.
Her hayal gerçekleşmeyebilir külahım ama gerçekleşebilir. Hayallerimiz olmasa yaşayamayız.
Yani bütün tavrı değişti.
Gerçek, yani evet bir hayalin gerçekleşti ama insanların her hayali gerçekleşmiyor. Ki dilerim hepinizin hayali gerçekleşsin. Tabii ki neden olmasın finale kadar gitmeyesiniz ilk önce. Finale kadar gider misiniz? Konu o.
Evet.
Diyelim ki gittiniz, gerçekten bölüşmezsiniz. Bakın söylüyorum. Zaten o güne kadar burada kalırsanız ikiniz de aranızdaki bu dostluk, dostluğun tozu bile kalmayacak. Kaldı diyelim, ben utandım diyelim. Ee, o an isminiz açıklandığı anda ben geçen sezon bir çantayla kapatıp Betül'ün şampiyon eline verdim. Herhangi biriniz o çantaya sahip olduğunuz anda burada o çantayla koşarak çıkarsınız. Bozulmasa dahi.
Bozulmasa da.
Bozulmasa dahi. Nur, bir şeyler söyler misin? <laughs> Hiç sesin çıkmıyor.
Ay bu saç tamamen birbirini değiştirdi.
Destek
Nur, Nur
<laughs> Bir ben
Destek al.
sen e, peki sen kazansan bir benle paylaşır mısın?
nerede?
Şimdiki hislerinizle evet.
Ee, zaten bizim dediği gibi hayali bir şeydi. Aa, düşünsene şöyle olur böyle olur ama hani içindeki iyi niyet şuydu. Ya hani belki ihtiyacın olursa ben seninle paylaşır mıyım? Evet. Benim ihtiyacım olursa sen benimle paylaşır mısın? Evet. Konu tamamen hani ihtiyaca bağlı bir şeydi.
Dayalı.
Ve gerçekten ben bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Gerçekten ihtiyacı olsun paylaşırım. İhtiyacı olmazsa da paylaşırım da. İhtiyacı olma durumu tamamen ayrı bir şey yani.
Şimdiden darbukalar çalmaya başladı, evet.
Hayır hayır ben tüm samimiyetimle söylüyorum, paylaşırım yani.
Kıvırmalar başladı.
Samimiyetinize inanmış gibi yapıyorum.
Arkadaşlık.
Ben genelde mış gibi yapmam da şimdi yapayım hadi. Sana geleyim. Ee, kaldır bir kollarını.
Neden?
Yarası.
Altında o cangıl cungul tütü var. Belinde cangıl cungul taşlı bir kemer var. Gömleğin çok güzel. Ama bu eteğin üstüne bu gömlek giyilemez. Bu eteğin üstüne daha vücudunu saran bir şey giymen lazım. Üstün bol, altın bol. Ben şu an bir festival çadırı görüyorum sadece.
Çok kilolu durmuşum değil mi?
Hmm. Giyemezsin. Üstün dar olsaydı bu kadar kilolu gözükmeyecektin. Siyah giyip kilolu görünmek de başarıdır. Bunun için seni bir ayrı alkışlayayım.
Hakikaten ben de alkışlıyorum bunu.
Ay evet.
Peki şöyle yapalım. Mesela şöyle yapalım. Sen devam et yorumuna.
Ve e, çok böyle hani cici, sevimli falan olmak adına o çantayı ve o ayakkabıyı giymişsin. Hayır.
Kemal Bey postal istedim. Belki on on iki tane mağaza gezdik. O da mı yanlış olurdu, postal da mı?
Postalı tercih ederdim. O daha snobe etmiş olurdu.
Bulabilseydim. Bütün gün alışverişte postal aradım ama yaz mevsiminde olduğumuz için.
Hatta böyle kalın topuklu postallar olur ya, yüksek. Öyle bir şey giysen seni kaldırsa.
Aynı şeyden bahsettim.
Çünkü simsiyah giymişsin, olduğundan beş beden büyük gözüküyorsun Birben.
Evet.
Kemeri de ters çevir istersen.
Kollarının da sıkı olması lazım. Yani bizim o tüp...
Ha, bir de bunu böyle mecburen giyiyor.
Biliyorum.
Çünkü içine atamaz. Kaldıramıyor kolunu. Bu kadar oluyor ancak.
Önü, arkası çok uzun, önü daha kısa sanırım.
Dönen bebekler vardır ya Kemal şeyde. Böyle bıdı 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 kendi balerin bebekler gibi.
Anladım, anladım. Ha, aynen.
Bak onlar da kımıldamıyor şöyle.
Yani böyle trokar kollu, kayık yakalı, bin dokuz yüz ellilerin film yıldızları giyer. Kayık yaka, trokar kol, vücudunu sarar. Onu giyecektin bunun üstüne. Güzel bir tasma kolye. Etek için çaba göstermişsin. Şu ana kadarki yarışmacıların içinde hiçbirinde yıldız bir parça yoktu. Yıldız bir parça dersen kaçıncı seviyede yıldız olduğunu söylemiyorum. Ama bir yıldız parça dersen evet, eteğin yıldız parça gibi görünüyor. Ama saçın daha yıldız.
Evet. Kesinlikle bu tartışılamaz bir konu.
Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Bence de esas yıldız parçan bugün saçın. Ne şanslısın ki kurada sen çıkmışsın. Ve seni daha hoş görme sebebimiz saçın şu an. Ben eteğini sevdim. Uğraşmışsın. Tatlı duruyor fakat eteğini hiçbir şekilde kombinleyememişsin. Normalde mesela spor ayakkabıyla snob etmen hoşuma gidebilir ama bu spor ayakkabılar değil. Daha kalın topuklu, daha iddialı, daha başka bir spor ayakkabı olabilirdi. Postallar çok daha iyi olurdu. Üzerindeki gömlek ayrı bir parça olarak büyük beden bir hanım için çok güzel bir parça. Ama bunun üstüne Kemal'in de söylediği gibi zaten daracık bir şey giyecektin. Yani şöyle bir şey bile giyseydin fıstık gibi olacaktın.
Denemiştim ama
Bilir misiniz Audrey Hepburn? Pardon Saray.
Bana mı sordun?
Hayır.
Ha, ben çok iyi.
Böyle giyerdi hep, omuzları açık ve truvakar kol.
Müthiş.
Çok güzel olurdu.
Ah keşke yapsaydım.
Müthiş.
Ama diyelim ki onu bulamadı. Yani daha düz, üstüne basic bir şey bile giyseydi.
Ben alır penyeyi keserim.
Bulmuştum, bulmuştum. Hiç yalan
Bu, o
Bulmuşsun.
söylemeyeyim.
yüzden ah ah vah vah diyor.
Bulmuştum.
Seçmemiş. Zaten siz alışverişleri izlediğimiz zaman diyorum ki neler geliyor ellerine ve gidip neleri seçiyorlar. Bunu her seferinde çıkartıyorlar ve şok oluyorum.
Neler giyiyorlar, çıkartıyorlar.
Buraya geldiğiniz sahnede o elinize gelen parçalara sonra bulamadık. Yok. Nerede?
Niye bunu almamış diyorum ben içimden.
Ben şoka giriyorum ya kıyafetlerde.
İzliyorum. Sonra geliyoruz burada çekiyoruz ya biz önden gidiyoruz. İzleyicilerimiz biliyor. Yani keşke şunu alsaymış dediğim kaç kere oluyor ağzımdan.
Kaç kere aynı. Gidip yani en olmayacağı almayı beceriyorsun. Sela, bu da bir yetenek aslında. Bu da bir <laughs> yetenek.
Hoş geldin. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Bir arkadaşımın söylediğini tekrarlayarak başlıyorum. Bir siyahla insan kendini olduğundan daha büyük nasıl gösterir büyük beden? Bunu sen başarmışsın kızım. Demin alkışa zaten eşlik ettin. Şimdi buralarını, işte bunlar ben emekleri çok hoşuma gider yapılan emekleri ama emekleri yaparken de biraz dikkat etmeniz gerekir. Madem onu yapmışsın, o kemerin ışıltısını bana niye gösteriyorsun? Ters çevirebilirsin, orada ışıltının olmaması gerekir. Artı o çanta olmaz da almışsın eline, çantada fermuarlar, ışıl ışıllar, hepsi birbirine girmiş. Nereye bakacağımı şaşırıyorum. O tip bir snobe etmeye çalışmışsın. Snobeyi nasıl ederdin biliyor musun o eteği? Ete, uğraştığın için ve emeğe çok hakikaten hayatım boyunca saygı duymaya çalıştım. Benim emeğime de saygı duyulmasını hep istedim. Bir tişört, siyah bir tişört, basic, basit bir tişört giyebilirdin. Bu altına ayakkabılarda ise vardır ya böyle yeni çıktı, birazcık dış, dışı tabana çıkıyor ortaya, daha dışa taşan, yine siyah giyebilirdin.
Hı hı.
Bu seni hem kilolu göstermiş, hem basmış. Çok enteresan. Ben eteğe de star diyemeyeceğim. Sadece saçların star burada. Evet Gülşah'cığım.
Teşekkür ederim.
Kız! Tatlı duruyorsun.
Bayıldım diyecek şimdi.
Tatlı duruyorsun.
<laughs> Bak.
Teşekkür ederim Gülşah Hanım.
Ayrıca e, ben büyük beden zamanlarımda çok yapardım. Böyle arkası hep böyle şifonlar, bir şeyler. Kemeri buradan takardım, sıkardım. Böyle o yarasa kolların içinden buradan etler böyle fışkırırdı, bir şey olurdu. Ama o bel böyle incecik dururdu ve aynen senin şu podyuma ilk geldiğin gibi halini kullanırdım.
Ama bluzan olduğu için
Bence hiç kilolu durmamışsın. Bence muhteşem gözüküyorsun ama kombininde çok saçmalıklar var. Şimdi ona geliyorum.
<laughs> önce bir güzel taraflardan bahsedeyim.
Eteğin evet. Eteğin yani ballı börek.
Oradaki taşlar biraz eksik kalmış. Arkayı da uzattığın için arkaya hiç taş koymamış. Burada bırakmış onu.
Tabii.
Ben çünkü
elli liralık taş o kadar.
Sanki döndürmeyeceğiz biz arkayı.
koydum arkaya. Bir dön bakayım şimdi arkana. Dön.
Taşı bitmiş.
Güleceğim.
Ayol nasıl kilolu durmamışsın
Aa, çok bomba.
Özür.
ya dönünce.
O yüzden de biraz kapattım.
Şimdi kemerin şahane. Mesela bunu giydin ya.
Evet.
Çok o, o normal ya. Ola, ya o olur. Bu, bu olur. Bu ben de benim kabulüm. Spor ayakkabı evet. Kesinlikle o çanta değil. O bildiğin o ne ne çantası o? Ben anlamadım onun ne olduğunu. Ee, o katiyen olmaz ki yani eline böyle kutu gibi bir çanta alacaktın. Bu saçla, bu etekle.
Kokoş bir şey istiyor.
O az çok böyle pufidik duruyor.
Hmm.
Peki hatırlar mısınız? Ben üçüncü programda bir tütü giymiştim. Taşlı bir şey
Evet.
Evet.
giymiştim üstüme. Siyah kuşağım vardı, böyle taçlarım vardı.
Prenses saç.
Ee, taca gerek yok. Zaten saçlarım muhteşem duruyor. Hakikaten Bridget Jones gibi duruyorsun. Okudunuz mu ya da izlediniz mi filmini bilmiyorum. İzlemediyseniz izleyin. Çok eğleneceğiniz bir film. Aynı birebir oradaki karaktersin. Birebir ya. Neydi kadının adı ya, hatırlıyor musun? Neydi?
Ee, Renée Zellweger.
Ay, re, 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 ha.
Renée Zellweger.
<laughs>
Bir şey, bir şey işte. Ne, neydi be?
Renée Zellweger.
Renée Zellweger.
Anladım. Çok selam söyle.
İletirim. Canım. Rene. Şimdi Gülşah'la beraberiz. Nasıl?
Ay bu da ne, ne ünlü
Ha.
NASA'dan
Ne?
adam ayol.
sonra.
Nasıl?
Florida'da kar mı yağıyor? Aa. Ciddi olamazsın.
Kalk gidiyoruz.
Emel yanında mı? Selam söyle.
Emel kim?
Hayatım Florida'ya gidecekti de kar yağdığı için gidememişti ya. Reneciğim, Gülşah'ın çok selamı var. Bridget Jones'un üçüncüsü ne zaman çıkacak diye soruyor. Ha, tamam canım. Onun da sana selam var Gülşah.
Ha, ha, ha.
Üç çıktı galiba bebekle.
Çok öpüyorum.
Bütün ekibin sana ve yanında Los Angeles'ta şu an büyük kariyer yapan Emel'e de selamları var hepsinin. <laughs> Öpüyorum canım. Yarın yine konuşuruz. Bye.
Ay. Allah'ım diyorum.
Ya sen hasta mısın?
Evet.
Sen nesin?
<laughs>
Zaten de oturamıyorum gep yerden, deli mi ne? Aslında sadece şöyle hayallerimizin üzerine bir program <laughs> yapsak.
Yapıyoruz işte.
Böyle bir şey oldu. Aa doğru yapıyoruz değil mi?
Yapıyorum.
Evet yapıyoruz. Evet sana geleyim. Ay iyisin işte.
Ne geleceğim be üf diye sen.
Hayır hayır mesela e, ayağında evet spor ayakkabı var.
Dağıldık. Tamam oradan sen yorum yap.
Çok iyisin.
<laughs> Beğendi.
Saçın çok güzel.
<laughs> Puanlara geçelim mi? Var mı daha söyleyeceğim bir şey?
Geç. Yok geç.
Ee, ben hazır yazmadım. Siz hazır olan açsın.
Üç.
İki kızım.
Teşekkür ederim.
İki. Ben üç.
Teşekkür ederim.
Al sana dört. Gördünüz mü?
Teşekkür ederim.
Çok silik kalemim. Bir dakika. Ha. Evet. Dört.
Ben e, daha önce de söylediğim gibi star parçanı sen seçse ben bir star parça görüyorum. İyi kötü tartışılır. Konsept örtüş, konseptle örtüşen puanlar vermeye çalışıyorum hep. Evet, bir de star olmayan bir şeyi sen star haline getirmişsin. O etek şöyle bir baktığımda star parça mı? Evet, star parça.
Teşekkür ederim.